Evet, herkese merhaba. Öncelikle ekranı paylaşayım. Ee, bugün yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç. Ee, bildiğim kadarıyla sizlere Aspen hakkında gelecek nesiller bir şeyler faydalansın diye bildiklerimi aktaracağım ve bunları daha önce yaptığımız ödevler üzerinden yapacağım. Bugün başlamamın sebebi var. Çünkü bugün doğum günüm ve epeydir bunu düşünüyordum. Ve dönem sonuna da geldiğimiz için artık bunu yapmanın zamanı olduğunu düşünüyorum. Evet, ilk ödevden başlayacağım ben yaparken. E, ilk ödev daha böyle veri bulma üzerine yapılmış bir ödevdir için. Tabii ki ödevi paylaşmayacağım burada herhangi bir kişisel verilere zarar vermemek adına. Ama üç aşağı beş yukarı ne, neler olduğundan bahsedeceğim ve onlar nasıl bulunacağından bahsedeceğim sizlere. Bu ödevde öncelikle daha çok dediğim gibi veri bulma ödevi, Aspen'e el alışkanlığı sağlamak üzerine yapılmış bir ödev olduğu için daha çok işte X maddesinin e, yoğunluğunu Aspen'den bulma, e, viskozitesini, C P değer, değerini e, tablo ve grafik olarak bulma gibi veriler oluyordu. E, bunları hem Aspen başlangıcında nasıl işte komponent seçilir, nasıl e, işlem yapılır, onları göstererek hem de bu grafik tablolara nereden nasıl bir şekilde ulaşabiliriz onları göstererek işe başlayalım. Ama ondan önce herkesin en büyük sıkıntısı şeyde oluyor. Daha simülasyon açarken saatler ve tarihler doğru olmadığı için uygun yerlere komponentleri falan ekleyemiyorlar. Ondan dolayı saatinizin böyle olduğundan ve tarihin bu şekilde ay, gün, yıl olarak olduğundan emin olun. Bunu da yine tarih dil ayarlarından dil bölge ayarınızı Amerika olarak seçerek yapabilirsiniz. Ardından İTÜ öğrenciler için bunun bu şekilde İTÜ V P N'e bağlı olması gerekiyor. Şu an gözüküyor demiyorum şu an. Tamam. Bu şekilde bağlı bir olması gerekiyor. Ee, ondan sonra işte buradan Aspen'e başlıyoruz. Tamam, yeni bir tane dosya açıyoruz. Şuradan New'e geliyoruz, tamam mı? New Simulation diyoruz. Açıla koyuyor burada. Çok üst üste şey yapmayın. Arayüzü eski program olduğu için hata verebiliyor. Tamam, ben bugün e, ödevdeki soruyu alayım çünkü bunu önümüzdeki yıllarda sormayacaklardır. O yüzden etil asetat diyorum. Gördüğünüz gibi components var. Components Specification'dan istediğiniz e, komponenti buraya ekleyebiliyorsunuz. Etil diyoruz. Buradan direkt Find Now diyoruz. Bir sürü çıkması lazım. Genelde çıkıyor. Çıkmaması sebebi şu olabilir. Buradan mesela databank'a basıyoruz. Hepsi mesela ekli diye burada üç dört tanesi ekli. Bunların hepsi buraya ekleyip tüm databanklerde aramasını sağlayabiliyoruz. Şu an mesela bulamadığımız zaman o tarz bir şey yapılabilir. Sonra bunu seçtikten sonra formül falan doğru mu diye buradan bakabiliriz. İstediğimiz gibi şöyle genişletebiliyoruz bunu.
Burada şey var, molekül ağ-, molekül ağırlığı var, C A S number var. Bunlar kayıtlı numaraları. Mesela bunu seçince add select compounds diyoruz. Burada bir tane etil asetat. Eğer farklı bileşenler de eklemek istiyorsak su mesela. Böyle diyoruz. Mesela şimdi bütün şeyle data bankları edinmiş için daha geniş bir alanda gösterebiliyor. Mesela suyu buradan ekliyoruz. Sonra diyeceğiz ki add diyeceğiz mesela. Gibi gibi buradan böyle arttırabiliriz. Veya direkt hani bu kadar şey çıkmasını istemiyorsak equals diyerek find diyoruz. Ve direkt ilgili olan çıkıyor. Daha kısa oluyor bulması. Tamam ama bunlarla şu an bununla ilgilenmeyeceğiz. Sadece etil alkolün şeyin, etil asetatın şeyine bakacağız. Verilerine. O yüzden buradan delete row diyerek sağ tık yaptım mouse'da. Böyle siliyorum sağ tık yaptıktan sonra. Bunu ekledikten sonra isterseniz next diyerek Aspen ne istiyor ona bakabilirsiniz ama şurada komponent, yani metot kısmında da zaten şurada kırmızıyı görüyorsunuz değil mi? Kırmızı beyaz böyle gözüküyor sizden istenen yerlere. Buradan böyle e, sol panelden göz atarak neler lazımmış kırmızı beyaz onu görebilirsiniz. Veya zaten ihtiyacınız olan veri varsa şurada required input incomplete yazıyor. Buradan duruma göre şey yapabilirsiniz. Hangi vaziyettesiniz kavrayabiliyorsunuz. Burada specification'a geliyoruz ve uygun termodinamik modeli seçmemiz gerekiyor. Şimdi genelde bir tane termodinamik model seçme ağacı var. Ve ona göre seçebiliyoruz ama e, bence çok bir farkı olmuyor. Ama tabii ki ona uygun yapmak gerekiyor. Tabii ki çok daha uygun. E, o yüzden siz ona uygun yapın. Ben ama genelde buradan onu seçin. Bütün termodinamik modeller çıkar bu sefer. Böyle. En yaygınları N R T L falandır ya şudur, Gaussia'dır modeli. Ee, bunu çok fazla seçer. Bir de Peng-Robinson seçerler. Nerede o? Hı, şöyle. Dediğim gibi uygun modeli seçebilirsiniz. Gaussia'ları seçiyorum. N R T L'i seçelim. Sonra next diyoruz buradan. Burada, burada hatalar yapabilirim. Tek seferde çekeceğim için düzeltme yapmayacağım. Kesme de yapmayacağım. İlerleyen videolarda simülasyon da yapacağız. Ee, o yüzden benimle birlikte hata yapacaksınız. Benimle birlikte düzelteceksiniz. Şimdi burada bize önce ne bulmamızı istiyor? Yoğunluğunu bulalım. Yoğunluğunu bulmak için ne yapabiliriz? Ha. Tamam, nextleyelim bizi buradan. Tamam, nextlesin. Nextlerse eğer simülasyon kısmına gelir. Çünkü properties kısmında işi bitiyor aslında bunun.
Hı, tamam, hepsi tamam. Biz e, properties'teyiz hala. Ardından şuradan dataları bulmak için uygun e, verilere Pure'a basıyoruz. Tamam. Pure'a geldiğimizde şurada az önce seçtiğimiz termodinamik model gözüküyor. Ardından hangi veriyi bulmak istiyorsak o verinin ait olduğu kısım, işte termodinamik bir veri elimizdeki yapmamız istenen transport verisi mi veya tüm veriler arasında arası mı gibisinden bir şey. Ee, şu şekilde yapıyoruz. Mesela buradan rho'yu seçiyoruz, termodinamik veri yoğunluk olarak. Yani zaten üzerine böyle gelip mouse'u bıraktığımızda şey gözüküyor, density açıklı, açıklaması gözüküyor. Ve diyor işte rho density for a pure component mi yazıyordu? Ha, aynen. Buna basıyoruz. Elimizdeki mesela sıvı diyor. Sıvı dediği için sıvı da bırakıyorum ama dediğim gibi buhar olsaydı onu seçecektik veya katı olsaydı ya da faz, ikisi de aynı anda bulunabiliyor. Gibi bunu seçiyoruz. Ardından sıcaklık birimi mesela. Yani soru ne diyor? Sorudakini söylemeyeyim. elli derece olsun. elli derecede işlem yapıyoruz. İşte elli santigrat derece bize işte elli derecedeki yoğunluğunu soruyor diyelim. İsterseniz direkt başlangıç değeri olarak elli deyip işte yüze kadar elli elli arttırabilirsiniz. Az sonra tablo gösterecek. Oradaki veriler için önemli bu. Sonra buradan hangi işte bir sürü komponentiniz olabilir. Hangi komponentin yoğunluğunu bulmak istiyorsanız onu seçeceksiniz. Burada işte su olabilir, başka şeyler olabilir. Onu seçip bunu bu tarafa aktar deyince seçmiş oluyor. Zaten az önce gördüğünüz burası kırmızı, e, required, incomplete falan yazıyordu veriler için. Şu an şey oldu. Inputlar şey değişti. Burada da artık yapabilirsin gibisinden şey diyor. Bundan analiz yaptığımızda termodinamik model olarak e, rho'yu şey yapacak bize. Grafik olarak verecek. <coughs> Tamam. Consider modeline göre kontrolün bölünmüş benimki. Bu arada ben bu ödevden yüz almıştım. O yüzden elimdeki cevap anahtarı yeterli. Ya da aşağı doğru. Bir de bunu şuradan bulabilirsiniz. Böyle bu şekilde tablo olarak bulduk diyelim. Bakalım elliden başlıyor. elli böyle, yüz buraya, yüze kadar işte elli tane interval var. Hepsini ayırmış. İsterseniz bunu şöyle de yapabilirsiniz. elli elli değil de ben bunu on on görmek istiyorum. Daha net olsun. elli santigrat için bakıyorum ama elli tam böyle şeyde olmasın. Ee, Y ekseninde. Bu kırktan başlasın ki elliyi biraz daha ortalarda göreyim gibi. Buradan basıncı da ayarlayabilirsiniz. İşte bir A T M falan neyse. Şimdi kırktan başlayacak. elli de bu aralıkta ya. Zaten sorun istediği elli santigrat derecedeki şeyi bulabiliyoruz. Ha, bak kırktan başladı. elli nerede? elli burada mesela. Daha net bir veri. Üzerine şöyle geldiğimizde Sanki az önce göstermişti ha. Önemli değil. İşte bunun ekran kaydını alıp ödevinize koyabilirsiniz. Bunu buradan, bunu dediğim gibi Pure'dan. Daha sonrasında tablo ve grafik olarak ekleyin diyor. E, grafiği aldık. Tabloyu nereden alacağız? Güzel soru. Results'a geliyoruz burada hemen. Burada gördüğünüz gibi tablosu var. İsterseniz bunu buradan değiştirip güncelledim ama güncelle değil mi? Göremedim de. Neyse, güncelleyip bir şey yapabilirsiniz. Değiştirdim ama değiştirmiyor. Runlamanız gerekiyor muhtemelen ama gerek yok, şey de yapabilirsiniz. Önce buradan değiştirip sonra işte run as deyince muhtemelen burası da direkt düzelecek. Bunu da bu şekilde tablo olarak alabilirsiniz burada ve ödevinize eklersiniz. Veya e, şöyle Amerikan veya Alman veri bankası şeyleri var. Aspen'in. Direkt buralara basıp da bunlara ulaşabilirsiniz. Mesela NIST'e bakmıştım ben ilk başta. NIST'te mesela yine Pure komponenti buradan seçiyorsunuz. Etil var. Etil asetat. Evaluate now diyorsunuz. Birkaç dakika böyle bekliyor. Bir dakika bile sürmüyor aslında. on beş saniye falan. Gelecek şimdi. Gördüğünüz burada şey var işte. Ay. Dur. Nerede dursun? Dur. Gördüğünüz gibi burada şeyler var. Viskozitesi var. İşte heat kapasitesi var. İdeal gaz için molekül ağırlığı var falan. Hangisini görmek istiyorsanız ona bakacaksınız. Biz az önce mesela neyi bulmuştuk şeyden? Pure kısmından Rho'yu bulmuştuk, yoğunluğu. Buradan geldik, buna bastık. Gördüğünüz gibi bunlar da yine çıkıyor. Experimental, işte predicted evaluated result gibi gibi farklı sıcaklıklarda mesela bizim neydi elli santigrat derece. Bu da Kelvin cinsinden verilmiş. elli altı iki yüz yetmiş üç nokta on beş Kelvin işte. Kaç yapıyor? iki yüz yetmiş üç, üç yüz üç, üç yüz yirmi üç yapıyor değil mi? üç yüz yirmi üç Kelvin'e buradan varsa işte geliyorsunuz böyle. Mesela kilogram bölü metreküp olarak metreküptür açılımı şey olarak bulabiliyorsunuz yoğunluğunu. Ama işte tam üç yüz yirmi üç olmadığı için bu biraz daha böyle şey yapmanız gerekebilir. İnterpolasyon falan. Yorucu, çok da net olmayan bir yer olduğu için açıkçası şey yapmak daha mantıklı. NIST'ten ziyade dediğim gibi başta kullandığımız şu pure kısmından gelip yapmak daha mantıklı. Tamam, şimdi şey yoğunluğu bulduk. Ee, sonra ne var elimizde? Öngörü yöntemi, viskozite.
Piyasa gördüm ben. Visko, viskozitenin şey o, transport birimi olduğu için buraya geliyoruz. Buradan mu'yu buluyoruz. Mu. Bakın viskozite for a pure component. Bu transport birimi olduğu için dediğim gibi yani datası. Geldik yine sıvı elimizde. Ee, burada ne için istemiş? X santigrat derece için istemiş. Ben de buna otuz diyeceğim. Olmaz. Değil mi? Aynı şey yapıyoruz aslında. Bir şey yapmıyoruz burada. Buradan seçiyoruz. Buraya gönderiyoruz. Bunu seçtim diye. Yani bunu dediğim gibi çok fazla data görmek istiyorsanız iki yüz yapabilirsiniz. yüz tane data göreyim. Mesela yüz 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 olsun. Yorucu bence. Saçma olacak. Burada run analiz diyeceğiz. Mesela Mu'nun viskozitenin sıcaklığa bağlı değişimi etil asetatta böyleymiş. Bunu bu şekilde gözlemledik. Bakın burada yüz tane interval var. iki yüze kadar otuzdan. Böyle. Sonra dediğim gibi yine şey yaparsınız. Row için bu. Bunları burada böyle yapabilirsiniz. Dediğim gibi buradan da yine mu için result kısmından yüz tane interval yaptığımız için tabii uzun bir sayfa oluyor. Bakın iki yüze kadar kaç tane var? yüz tane var işte. Hop otuzdan iki yüze gördünüz. Buradan işte şeyi de değiştirebilirsiniz birimleri. Mesela Kelvin yapsın. A T M yapsın mesela. Sallıyorum. Tamam. Ha, buradan unit'i de seçebilirsiniz. Ha, onu söylemeyi unuttum. Mesela C P mi olsun, unity bu mu olsun. Hangisini canınız istiyorsa onu mesela C P olsun. C P olarak versiniz de değerleri. Ben analiz değil. Burada bilgisayar eski olduğu için sesim kötü gelebiliyor olabilir ama öyle yani Aspen bilgisayarı bedava geldi bana. Dernek sayesinde. Çok kötü bakın. Gördüğünüz üç A T M'de hayatı kaydı. Bunu zaten göstermek için yapıyorum. Result'a geldiğimizde bakın Kelvin seçtik, A T M seçtik, C P seçtik. Birimi. Ona göre dizdi yine iki yüz tane. Ama bence şunu biraz azaltalım. Daha böyle güzel bir şey görelim. Analiz. Anladım mı? Anlamış ancak görünüyor.
Öyle. Şu anda mesela şey on tane değer seçtiğimiz için daha accurate diye böyle şak şuk diye iniyor. Ama diğerinde yüz tane olduğu için o şeyi görüyoruz. İntegral iniyor. Kıvrımı görüyoruz. Result'a gelince daha böyle on tane seçmek daha makul. Böyle üç A T M seçtiğimiz gibi C P değerler tek tek çıkıyor. Bu da böyle. Yine dediğim gibi bunu da listen bulabilirsiniz. Orada vardı. Bunu da bulduk. Bunu bulduk. Viskoziteyi bulduk. Yoğunluğu bulduk. Ne kaldı elimizde? Ha, C P kaldı. C P de bulduk. C P bir termodinamik birim olduğu için termodinamiğe geri geldik. Property'den hemen C P seçtik. Gördüğünüz constant. Pressure heat capacity for a pure component diyor. Seçtik. Bunun birimler var işte Joule, Kelvin falan filan. B T U falan var. Ne istiyorsanız elinize ne uygunsa. Bu genelde uygun olur, bu uygun olur. Bu da. Bu da belki şu. Ne? Ama bu dursun. Buna da işte elli ellide bakalım. Ya aynı şey yapıyoruz aslında, bir şey yapmıyoruz. Oynamayacak. on değer baksın. Burayı seçeriz zaten. Bir A T M'ye baksın. Ama bir şey çıkmasın şimdi. Burada Kelvin kaldı ama santigrat yapsam daha iyiydi. Hemen geliyor tablomuz. Yani böyle bir C P değerimiz varmış işte. Etil asit'in şeyle elli ile iki yüz arası on tane değer seçilirken geldik. Result'a geldik. Ekran kaydını aldık buranın. Bir de şuradan işte plotun aldık. Böyle görev bitti. Şimdi bunların bir kıyaslaması var. Mesela C P'nin elli kıyaslanması istenir ödevlerde. Onlara da Koop metodu, Chue Swanson metodu diye hatırlıyorum. Bakayım ismini. Emin olayım. Aynen. Bunlarla işte Group Contribution metoduyla da şeylerini bulun. C P'lerini falan bulursunuz. Onları kıyaslarsınız. Genelde yüzde doksan civarı. Mesela bunda N R T kullandığım için ödevde yüzde doksan hata gelmiş. Belki Chausi'de kullansam daha iyi olurdu. Gibi bu şekilde bulunuyor bu. Böyle kısa kısa videolar olacak. Sizin e, öğrenmeye ve kullanmaya, alıştırmaya yönelik.
Öyle yani sadece dediğim gibi Türkiye'de çok fazla bir Aspen bilgi sıkıntısı var ve çok fazla yabancı kaynak var ve tam bizim eğitim gördüğümüz modellere uygun anlatımlar da yapmadıkları için çok böyle örtüşmüyor, bağdaşmıyor. Bize çok sıkıntılar çekiyoruz. O yüzden böyle vaktim oldukça ben bu işin uzmanı değilim. Böyle bir şeyim de yok, iddiam da yok. Olurum umarım ileride, orası ayrı bir şey ama elimden geldiğince bu şekilde yapıp bir sonraki nesillerin daha da işini kolaylaşmasını ve Türkiye'de bu şekilde Aspen bilen kişilerin sayısının gitgide artmasını ve daha çok sevilmesini istiyorum, talep ediyorum. Amacım bu. Bu videoda bu kadar da. Yani bunu işte kaydedeceksiniz en son. Buradan kaydediyor. İlk videolar olduğu için benim alabilirsiniz. Buradan ismini değiştirebilirsiniz. A P V Z olur. Bir de şimdi backup olur. Backup file'lar. Genelde ödevleri backup file olarak yüklemenizi isterler. O yüzden backup olarak kaydedebilirsiniz. Mesela data diyelim buna. İlk işte buradan desktop'u sonra işte kaydettik falan. Ne istiyoruz? Böylelikle kaydolmuş oluyor. Evet, bugün bu video bu kadar. Umarım ödevlerinizde yardımı olur, yardımım olmuştur. Faydası olur. Neyse. Görüşmek üzere.